Merhaba dostlar. Hazırladığım videoları seyredenlerin yüzde doksan üçü abonem değil. Bu oran bir hayli yüksek ve oldukça ilginç. Ayrıca ne olduğunu bilmediğim bir şeyleri doğru yapmadığımı gösteriyor olmalı. Önerisi olan varsa dinlemeye hazırım diyor ve günün incelemesine geçiyorum. En iyi film, en iyi kadın oyuncu, en iyi yönetmen ve senaryo gibi çok önemli dallarda Oscar'a aday olan ve en iyi kadın oyuncu Oscar'ını kazanan Gizli Dünya'nın oldukça etkileyici bir film olduğunu belirterek başlıyorum. Beline kadar inen uzun saçlarıyla bir kız gibi görünen Jack rolündeki çocuk oyuncu Jacob Tremblay'ın performansı, Oscar kazanan annesi Joy rolündeki Brie Larson'dan daha göz kamaştırıcıdır. Buna rağmen, ödüle aday dahi gösterilmemesi hiç kimseye doğru gibi görünmemiştir. Filmde on yedi yaşındayken kaçırılıp yedi yıl boyunca bir odaya hapsedilen Joy ve burada doğan oğlu Jack'in hikayesi, insanın ruhunu karartacak kadar gerçekçi bir şekilde işlenmiştir. altı ila yedi metrekare büyüklüğündeki odanın Jack için bütün dünya anlamına geldiğini hemen anlarız. Anne ya da filmdeki kısa adıyla Ma, bu küçücük odada sürdürdükleri yaşamı katlanılabilir bir hale getirmek ve kendi gerçekliklerinin acımasızlığından korumak için Jack'e odayı dünyanın tamamı olarak anlatmak dışında çare bulamamıştır. Televizyonda gördükleri her şey ya başka gezegenlerde olan, ya da bir kısmı gerçek olmayan şeylerdir. Mesela deniz gerçek olamayacak kadar büyüktür. Ejderhalar da öyledir. Televizyon insanları resimlerden ibarettir ama kendileri anne oğul gerçektir. Bir de bazen gelen yaşlı Nick de gerçek olabilir. Yaşlı Nick yıllar önce Joy'u kaçırıp buraya mahkum eden adamdır ve aynı zamanda Jack'in biyolojik babasıdır. O geldiği zaman Jack gardırobun içindeki yatakta uyumak zorundadır. Film, Jack'in mum olmadan kutlamak zorunda kaldığı beşinci yaş gününde başlar. Dünyanın içinde bulundukları odadan ibaret olduğunu sanan Jack için, bu yaş günü unutulmaz olacaktır. Çünkü annesi şimdiye kadar anlattığı her şeyin yanlış olduğunu, dışarıda kocaman bir dünyanın var olduğunu, televizyon insanlarının, atların, kedi ve köpeklerin gerçek olduğunu anlatmaya başlamıştır. Jack, dünya çok büyük, o kadar büyük ki inanamazsın diyen annesinin söyledikleri Jack için dehşet verici olsa da, bu yeni gerçeğe adapte olması uzun sürmeyecektir. Artık odanın dışında, duvarların hemen dışında bir dünya olduğunu öğrenen Jack kendilerini bu odada zorla tutan yaşlı Nick'i öldürmelerini dahi ister. Joy bunu yapabileceklerini ama yaşlı Nick'in ölmesi halinde kapının şifresini bilmedikleri için kendilerinin de burada kapalı kalacaklarını söyler ve başka planlar yapar. O güne kadar inandığı her şey yıkılırken, annesinin yaptığı kaçış planları onun için tahmin edilemez oranda dehşet vericidir. Çünkü Joy'un yaptığı bütün planlarda riskin neredeyse tamamı Jack'in omuzlarındadır. Öte yandan bu küçük odanın dışındaki her şey onu inanılmaz biçimde korkutmaktadır. Film insanın zihnine adeta kazınan bir hikayeye ve buna yardım eden olağanüstü seviyede bir oyunculuğa sahnedir. Hüzünlü ve unutulmaz bir film sizleri bekliyor. İyi seyirler. Gurme, sekiz virgül beş.